Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere SuiSwap'ın şu anda güncel zaten Zealy görevleri, Zealy Crew üç görevleri devam ediyor. Bununla ilgili bir güncellemeden bahsedeceğim. SuiSwap zaten logosunu değiştirmişti. Şu anda SuiSwap'ta yeni bir testnet etkinliği var. Bununla ilgili olarak yapmanız gereken de zaten daha önceden bu Zealy nokta i o üzerinden Crew üç görevlerini SuiSwap'ın yapıyorduk. Buradan ben on üç level oldum. Burada zaten şöyle bir e, yeni güncellemede öncelikle herkes burada yapılanması önce link adres bu announcement kısmına geliyoruz. Sol taraftan SuiSwap Points'e giriyoruz. Buradan öncelikle burada zaten çoğu kişi airdrop link şeklinde yapıyor. İlk başta ben daha önceden yaptığım için öncelikle şuradan anlatayım. Önce ilk giriş aşamasında bize bir link vermesi gerekiyor. Link ve şu an Zealy üzerindeki hemen şuradan daha önceden bir yapmış olanlar varsa burada bir Sui adresimiz vardı. Şu anda ben Sui Wallet üzerindeki adres burada. Ben buraya bunu kaydetmiştim zaten. Bu adresi öncelikle buradan airdrop airdrop yazmışım. Evet, link adres yazıyoruz. Adres zaten iki nokta devamını ekliyor. Bu yan slash link adres yazdığınız zaman zaten kodda görünüyor. Buraya SuiSwap adresimizi yapıştırıyoruz. Sonrasında bitmiyor tabii ki. Önce sonrasında da bunu onayladıktan sonra adresimizi kaydetti. Buraya yan slash airdrop dediğimiz enterladığımız zaman bize burada bir tane kod veriyor. Bu kodu biz kopyalayıp bunu bir defa kullanabiliyoruz. Kullanabiliriz. Bu kodu kopyalayıp şimdi buraya nasıl geliyoruz öncelikle? Hemen announcement kısmına geliyoruz. Bu kısımda bize zaten testnetlere ne yapmamız gerekiyor? Hatta onda biri adedince verecek. Örneğin bin puanımız varsa yüz SuiSwap token verecek bize test tokenları deneme açaması, denemek için. Ee, şöyle link adres dedik, airdrop dedik, pointleri görebiliyoruz zaten. Sonrasında buradaki adrese tıkladığımız zaman bu kısma geliyoruz. Bu kısma da bize verdiği kodu yapıştırıyoruz. Connect Wallet deyip zaten şu anda benim bağlı. SuiSwap adresime bağlandı. Airdrop diyoruz. Evet, şu anda zaten adresime bağlı. Bize bana ne kadar bin yüz kırk nokta sekiz token veriyormuş. Ben çünkü daha önceden bayağı görev yaptım yani bununla ilgili. Yani biraz da tabi bunun içinde SuiSwap e, üzeri bağlandığınız cüzdanda biraz da Sui token olması gerekiyor. Çünkü fee ödüyorsunuz burada bir miktar, küçük bir miktar. Approve diyoruz.
Evet. Şu an e, bin yüz kırk suiswap benim şu anda cüzdanıma eklendi. Buradan da suiswap sekmesine geldiğimiz zaman buradan da token suiswap görünüyor zaten. Buradan da sui token, bunların arasında geçişler yapabileceğiz. Şu an Connect Wallet diyeyim öncelikle. Evet. Şu an bağlandı. Buradan seçtiğimiz zaman şu anda gözüküyor zaten. yüzde yirmi beş maksimum bin yüz kırk sui token. Evet, yaklaşık onda biri fiyatında sui token yapıyor. yüzde yirmi beş. Ya burada bize istediği zaten burada al sat yapmamız, buradaki testnetleri kullanmamız, suiswap kendi uygulaması üzerinden kullanmamız. Mesela ben on sui'ye ne kadar on suiswap bu şekilde swap yapalım. Ne olacak? Deneyelim bakalım. Evet, cüzdanımıza bağlanıyor. Approve diyoruz ve bize sui karşılığında yüz adet yaklaşık suiswap şu anda tamamlandı. Buradan da zaten bu sayfaya geldiğiniz zaman burada biraz daha al sat yapmanız gerekiyor. Şu anda ne kadar oldu? Maksimumda bin iki yüz kırk, evet. Şu anda çalışıyor zaten. Benim daha önceden biraz içeride suyum vardı. Suyu bizi güldürmedi bu şeyde. Çünkü daha önceden ilk aşamada duymamıştık. Sonrasında gündeme geldi ama Discord üzerinden işte şu şu tarihten önce katılanlar, hatta bir Şubat'tı zannediyorsam. Ama ben bir on günde kaçırmışım maalesef. Yine de başka diğer coin'de falan bilet almaya çalıştık bakalım. Ya bu bunu kullanalım. Yani bir tanesini şu anda bu şekilde bu sayfayı kullanmaya çalışalım. Sonrasında zaten announcement kısmında yeniden bir bize güncel yeni bir son şeyler, gelişmelerle ilgili buradaki şeyleri takip edersek, ben zaten bu Discord üzerindeki bağlantıyı size atacağım. Yine bu bağlanacağınız Discord üzerinden bağlanacağınız linki atacağım. Bu Zealy'in bağlantısını atacağım sizlere. Zaten suiswap cüzdanı indirmek isterseniz de suiswap Wallet yazdığınız zaman Google Play üzerinden indirebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Şu anda bunun üzerinde al-sat yapmamız. Hani bir havuzu kullanabiliriz. Şu anda suiswap havuzunu kullanalım. Bir örneğin on tane on tane diyelim. Buraya şu an beş, yüzde yirmi maksimum. Kısım biraz Evet, bu şekilde yapalım. yüzde yirmisi şu anda deposit edebiliyoruz. Biraz sui token olması lazım tabii ki. Yine bunun üzerinden deposit edebilirsek şu anda onaylandı. Buradan da Sui Explorer üzerinden de yapacağımız işlemleri görebiliriz. Şu anlık bu kadar arkadaşlar. Şimdiden bol kazançlar diliyorum herkese. İyi akşamlar. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.